Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'ta Sprout'u çıkardım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey oldu. Bir dakika dostluk maçına gireyim. Ama yok, dostluk maçı dermiş. Ee, savaş günlük. Hı. Arkadaşlar bir dakika. Şu takım mıydı? Yok. Hı, bu takımda. Arkadaşlar burada çok tuhaf. Bu takımda dördüncü sıraya düştük. Yok, birinci sıradaydık. Heh, bu takımda. Burada çok tuhaf bir şey oldu arkadaşlar. Birden her, ben, ben alt takım arkadaşım öldürdüler. Hemen ben doğdum, herkes öldü. Girmeyin lan orada. Geberin, geberin. Ya abi önü tıkamışlar, görüyor musun? Dur. Lan. Neyse. Arkadaşımı oraya fırlatmaya çalıştım. Ama siz de çıkamayacaksınız ben. Pem'e bak lan. Nasıl kırdın sen onu? What? Onu nasıl kırıyorsunuz siz arkadaşım? Gel. Gelemedim. Ya abi Sprout git ya. Gıcık bir şeymiş. Ha, golü yedik kesin. Golü yedik. Golü yemedik. Siz oradan geçemeyeceksiniz. Ne olacak yani şimdi haliniz?
I like trees.
<laughs> Yani haliniz ne olacaktı Sprout'la ben?
I like trees.
Tut. Küçücük aralık. <laughs> Şerefsizlik yaptım. Ama yine de golü attı. Helal olsun adama. Yıldız oyuncu bir de üstünde ben oldum. <laughs>
Hello.
<coughs> Yıldız oyuncu bir de üstüne ben oldum arkadaşlar. Arkadaşlar o babam da. Hemen bir maç yapıp kapatmam lazım. Oy Allah'ım. Sprout. Karşıdaki Sprout, sana teşekkür ederim. Ama bizi sıkıştırdın burada. O bir şey yapacak. Ya abi internet. Yüzümü kara çıkardım pislik internet.
Nature.
Hepiniz oraya geleceksiniz. Şimdi oradan da bombardıman başlayacak. Ölmedim lan, şaşırtıcı. <laughs> O gol olur mu sana diyorsun? <clears throat> Boğazım iyice olmuş. Lan açın lan şunu. Hapishane gibi. Hepsi gitti ya. <laughs> Adam bana gıcık olmuştu kesin. Hadi hadi hadi. Ağzına el bombası attım Max'e. Üf. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.